Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle şöyle güzel bir süt burger yapacağız. Genellikle çocukların en çok sevdiği, büyüklerin de böyle yemekte <laughs> çok zevk aldığı güzel bir hafif kahvaltılık olsun, normal ara öğün olsun, tatlı olarak da kullanılıyor. Süt burger gerçekten en çok çocukların bizim de tükettiklerimizden biri olan. Bunun pratik tarifini hemen vereceğim. Aslında tarif ederken önce bir malzemelerimizi sayalım. Bir yumurta, 3 yemek kaşığı toz şeker, 2 su bardağı süt, alabildiği kadar un ekleyeceğiz. 1,5 yemek kaşığı kakao, kabartma tozu, vanilya, hafif de içerisine sıvı yağ ekleyeceğiz ki o süt burgerin hafif bir yağlı olsun ki tam kek gibi kalıbını alabilsin diye. İç kısmını ise krem şanti veya pasta kreması kullanabilirsiniz. Ben daha önceden de hazırlamış oldum. Hemen şuradan toz şekerimi alayım. Devam edelim. Önce şekerli yumurtayı güzel bir şekilde makineden çırpacağız. Yani karıştıracağız. <laughs> 3 yemek kaşığı. Bir yumurtamız yeterli ama isterseniz de eğer fazla yapacaksanız ölçüleri 2 katına çıkartıp yapabilirsiniz. Hemen önce makineden şekerimizle yumurtamızı güzel bir şekilde çırpıyoruz. Hafif biraz yumurtanın köpürmesini bekliyoruz. Bir saniye. Daha sonra hemen geliyoruz. İçerisine diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Sütlerimden başlayayım. Vanilyamı şimdi atacağım içerisine. Yağımızı da sıvılarla birlikte atıyoruz. Daha doğrusu yarım yemek kaşığı olacak şekilde ekliyorum. Dediğim gibi kek kıvamını güzel alabilsin diye. Kakaomuzu ekleyeceğim. Aldığı kadar da un kullanacağız. 1,5 yemek kaşığı kakao. Kakaonun nedense şu kısmı dökülmüyor. Şöyle bir açayım aralarını. Kakaomuzu ne kadar bol koyarsak o kadar arkadaşlar kekimizin rengi güzel olur. Şunu hemen çekeyim, ellerimi temizleyeyim, devam edelim.
Şimdi bunları bir karıştıracağız. Unla kabartma tozunu da bir alacağız. Biraz şimdi kakao <laughs> toz haline geliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş yapacağım. Hemen etrafı batırabiliyorum. Şöyle çevire çevire bütün malzemelerimizi tam bir şekilde karıştırıyoruz. Hemen diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Unumuz şöyle bir şey arkadaşlar. Aynı krepte yaptığımız gibi ne çok katı ne çok cıvık olacak şekilde ekliyoruz. Unlar farklılık gösterdiği için o yüzden unun tam bir ölçüsünü veremiyorum. Unumu elemeye gerek yok çünkü güzel bir un kullanıyorum arkadaşlar. Eğer böyle özlü ya da emin olmadığınız tarzda bir ununuz varsa siz onu eleyebilirsiniz. Hemen yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Biraz toz yapıyor. Her yerim batmadı. İyice bütün unu alacağım. Şu kıvam çok cıvık arkadaşlar. Akmıyor bile. O yüzden unumuzu tekrar ilave edeceğiz. Böyle bakarsanız biraz katı olursa, yani istediğiniz şekilde krep tarzı olmazsa arkadaşlar içerisine unla hafif inceltebilirsiniz hamurunuzu. Tekrar. Şöyle yan kısımda kalan unları da alıyorum. Videoyu ilerletmek istemiyorum çünkü kıvamını tam görün diye. Şöyle yapalım. Şöyle makinenizi bıraktığınızda hafif böyle kek, normal kekte hani hafif cıvık yaparız ya, o tarz bir hamur elde etmemiz lazım. Krep gibi aynı. Şöyle yakından göstereyim. Kıvamımız budur arkadaşlar. Akıcı bir olacak. Şöyle. Hemen makinemi de kenara alayım. Devam edelim.
Ellerim falan hep un oldu. Şuraları da temizleyelim. Hemen tavamı şöyle altını yakayım ben temizleyene kadar o ısınsın. Ellerimi de yıkayayım, hemen devam edelim. Kaşıkla ben kullanacağım arkadaşlar. İlla bir aktarmanıza gerekli makineye gerek yok. Hani bazen tavalara böyle güzel bir süslemeyle <laughs> aktarım yapılıyor kaplara. Hiç gerek yok kaşıkla. Şimdi bir yemek kaşığıyla nasıl güzel yapılır onu göstereceğim. Şöyle iç kremamıza da ben renklendirici kullanacağım. Bir yandan da iç kremamı da hazırlayayım. Krem şanti dediğim gibi ya da isterseniz de pasta kreması da kullanabilirsiniz. Kaşık yardımıyla hemen, pardon, yanlış yerden açmışım. Damlatma yerini açmam lazım. Şöyle birkaç damla renklendiricimi ekleyeceğim. Koyu bir kıvam alsın diye biraz çok kullandım. Hemen tavamın altı da yanarken şimdi süt burgerlerimizi ekliyorum. Şöyle arkadaşlar yemek kaşığıyla alıyoruz. Bir yemek kaşığı tavamın bir kenarından bırakıyorum. Aynı şekilde diğer kenarımıza tavayı kullanarak birkaç tanesini aynı anda yapabilirsiniz. Çok harlı ateş açmıyoruz. Yakabiliriz diye. O yüzden güzel bir şekilde şimdi pişmesini bekliyoruz. Şöyle altına ben bir tane de peçete saracağım. Kreplerimi, pardon, süt burgerlerimi üzerine çekeceğim ki güzel bir şekilde olsun. Şimdi iç kremamızı da renkli yapıyorum. Kullandığım renklendirici arkadaşlar sebzelerden yapılan bir renklendirici. O yüzden sağlığa bir zararı yok. Siz alırsanız satıcınıza söyleyin. Sebzelerden yapılan renklendiriciler bulunuyor. Onları alırsanız da daha sağlıklı. Şöyle renkli olsun dedim. Kahverengi olduğu için süt burgerlerim ara kremasını böyle açık bir ton yaptım ki güzel görünsün. Şöyle iyice karıştırıyorum. Aralarında beyazı çünkü oluyor. Arada da şöyle olduğunda hamurumuz hemen ters çevireceğiz.
Hemen diğer kısmımıza yavaş yavaş bütün yanını çıkarttıktan sonra çeviriyoruz. Aynı şekilde hemen spatulamızın ucunu veriyoruz. Yan kenarlarından şöyle uçlarını kaldırıyoruz. Sonra çeviriyoruz. Şöyle bunları kenara alıyorum. Onlar hazır pişene kadar ben bir tane daha şuraya ekliyorum. Bir yemek kaşığı ölçüsü yeterli oluyor büyüklüğü olarak arkadaşlar süt burgerlerin. Bir yandan da kremanın iç dolgusunu hemen iyice bir renklendiriyorum. Oldu sanırım. Şimdi hemen alıyorum. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Süt burgerlerimin hamurunun sonra kremasını eklemek için hemen sizi biraz bekleteyim, geri dönüyorum. Evet, şimdi ara kremasını da göstereyim. Hemen aslında çok pratik. Hemen 5 dakikada yapacağımız bir süt burgerler. Hafif soğuyan burgerlerimizi alıyorum. Ara kısmını kremamızı ya da krem şantimizi hangisini derseniz şöyle güzelce bir ara kısmına sürüyorum. Bir üst kısmına da diğer süt burgerimi ekliyorum. Böylece hazırlanmış oluyor. Aynı şekilde diğerini de hemen göstereceğim. Şunları hemen çekeyim. Soğusun. Size de göstereyim. Altını şuranın kısayım. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı dolusu tavamıza bırakıyoruz. Pişmesine devam ediyor. Kreplerimizi de önce ucundan hafiften alıp çeviriyoruz. Hemen gelelim. Soğuyor. Biraz hafif soğuduktan sonra çok sıcak olmasın ki arasındaki kremayı eritebiliriz. Zaten dolaptan da dinlendiğinde de hazır güzel bir şekilde bitmiş oluyor. Şunları da hazır size göstereyim. Ara kremamızı sürdük. Üzerine hamurumuzu ekledik ve bıraktık. Böylece hazırlanmış oldu. Siz de isterseniz böyle süt burgerlerinizi hızlı, pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.